Herkese merhaba arkadaşlar. Erangel'dayız. Kalabalığız. üç kişiyiz bu sefer. Piramite doğru gidiyoruz. Gelen var mı arkadaşlar, görebiliyor musunuz?
Ama ben üste doğru bakıyorum ama görünürde bir şey yok. Korktular herhalde.
Korktular, kaçtılar bizi görünce diyorsun yani.
Arkada bir kişi, üç kişi, dört kişi var. Dört.
Gökhan beni attığı yere bakar mısın ya Allah rızası için?
Bunlar dahil tabii dört. Aynen ya alan. Allah. Allah belanı kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Levyeyle döverim seni.
İkisini aldım. İkisini aldım ama canım çok az.
<laughs> Levyeyle öldürürüm.
<laughs>
Adamın bütün kort
Duydunuz mu beni? İki, iki kişiyi öldürdüm ama canım çok az.
Tamam. Geliyorum. Nerede adam?
Bilmiyorum.
Nerede mi ya?
Can var mı ya? Geldi. Mehmetciğim hayatını kurtardım bu canla.
farkındayım.
Hı.
Bana bir can.
Şurada.
Marked a location.
Atladığımızda birisi kaç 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 diye mi bağırıyordu?
<laughs> Aynen ben.
Pusucu, pusucu. Birisi pusmuş bu aşağıya, öldürdüm onu.
Öldü mü? Ya çatının üstünde biri var ya.
İstediğini yapsın, ilgilenmiyorum artık. Küstüm sana. Gel vurmayacağız. Bizim takımımıza dördüncü ol sen.
Geri zekalı ya burada. Yok mu da?
Come on shit. Kanka vurmayacağız dedi ya. Adam niye kaçmıyorsun? Gel işte.
Zıplıyor mu?
Zıplıyor. Ha gel işte.
Tamam bırak bırak zıplasın, gel gelsin.
Come on.
Nerede?
Gelsene.
Kim zıplıyor?
Ner?
Beni görmüyor tabii. Bak şimdi gene yattı.
Eleman mı zıplıyor? Ele Yatıyor ya.
Nereye yattı Mehmet?
Yerde duruyor.
Tam şurada.
Bak. Bana doğru bakın tam önümde.
Marked a location.
Şeyde.
Bir dakika dur. Mehmet bana bir info versene.
Bir bomba sallarsan ben ölebilirim.
Çok geride mi ileride mi Cem?
<laughs>
Marked a location.
Önde önde ya. Ha, tam, tam ucunda işte.
Tam ucunda, tam ucunda, tam ucunda.
Oranın ucunda ya.
Tamam.
Aynen. Tam ucunda. Arkadan gidip bomba atabilirsin.
Geçmiş olsun, gördün mü?
<laughs> Geri zekalı.
Güle güle, goodbye.
<laughs>
Vurmayacağız dedik. Bomba atmayacağız demedik güzel kardeşim şimdi yani.
Hiç.
Burada araba var mıdır? Bence vardır. Atlıyorum arkadaşlar.
Cem
Bence de vardır.
Atladım.
Yapıştır.
atlıyorum ne ya?
Kim var? Hey ileride var. İleride var.
Nerede? Var var burada var.
Motosiklet gibi.
Şurada.
Marked a location.
Suya gitti. Cem Cem.
Nereye nereye gitti?
Gel, gel, gel.
Suya düştü suya.
Suya gitti.
Kanka bir işaret atar mısınız?
Gökhan suyun içine düştü.
Marked a
Doğru.
İşaretini bilmiyorum da.
location.
O tarafa doğru. Ha karşıda çıkıyor bak.
Burada bir yerde.
Gel. Karşıda gidiyor.
Karşı neresi?
Patlattım bir tane A V M ile. Öldü. Tek kişi miydi bu?
Evet.
Binin abi arabaya.
Aynen.
Gel. İyi ben bir alayım mı?
Ha araba gidiyor, araba gidiyor.
Çantayı.
Nerede?
Araba gidiyor.
Aşağıda.
Ee yanında.
Biraz soldan açılıyorum ben onlara doğru.
Yukarıya doğru kaçtı.
Helal.
Bir yok yok. Bir tanesi var hala.
Bir kişi, üç kişiler.
Aynen.
Nerede abi?
Üç mü?
İşaret atın.
Arabanın arkasındadır göremiyorum da üç kişilerdi. Bir tanesi arabanın içinde yatıyordu, ikisi kaçtı.
Şu eve çıkayım ya çatıya. Ha arkada arkada arkada.
Cem
Bot galiba bu, tamam. Bot ya bu, boşver.
abi buradakiler kaçtı ya.
Aldım.
Çatıya çıkıyorum.
Ama biri nereden vuruyor? Bu taraftan sıkıyor biri bak.
Marked a location.
Birini düşürdüm ama orada birisi daha var.
Can,
Aa Mehmet tepeden sıkıyor, tepeden.
Can kim ya? Tepe nereye ya?
Ya şuradan işte.
Marked a location.
Gördüm gördüm.
Nerede abi, işaret atın. Aha, tamam.
Öldü. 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 Tepedeki öldü. Sağda biri daha vardı sanki.
Onu bayılttım da kime sıkıyordu o bilmiyorum.
Hı hı.
Ya benim şeyi çalıyor, leşimi çalıyor şu an.
Nerede bu?
Gökhan tam ben vuruyordum ha.
Leşimi çaldı ama. Ya sprey atamadım biraz önce.
dört x.
Aynen. Kalsın. Kaç kaç.
Abi şeyden yazıyorlar ya. Çocuğun biri.
Tepede. Helal.
Gökhan alanla çok fena vuracak.
Araba kalktı.
Koşuyorum ben önden önden.
Tam ben de işindeyim. Hem de en arkadan geliyor.
Karşıya.
Marked a location.
Kesin de biri var ama orada.
E tam şu karşıdan niye geçmiyoruz? Buraya niye geliyoruz? Denize, suya girmeyelim abi. Tek mermiye bakıyoruz suda.
Geçeceğimiz başka bir yer yok ki. Hep sudan geçeceğiz.
Tam
Şey var ya, şurada bot var. Bot var. Bot
karşı.
Nerede?
alıp geliyor. Geride.
Geri neresi?
Köprü ayağında gerçi ama. Köprü ayağında vardı ama.
Yok yok gerek yok abi bota. Bota gerek yok. Ben oradayım da zaten. Şu ileriden geçeceğiz ya.
Alamaz biz.
Alırız, ben alırım.
Neyse buradan şuraya geçelim.
Abi niye o tarafa gittiniz ki? Kim lan o?
Yanlış da ben.
Ha geliyor bir tanesi. Şuradan.
İşaret at kanka.
Marked a location.
Nereye attın lan? Ha.
Marked a location.
Vurdum bir tane. Bir tanesi de aşağıda.
Ben vurdum.
Mehmet onu bırak. Boş ver. Tepeden inen var.
Sağdakine iki defa vurdum. Tepe dediğin yer.
Ya o adam işte biraz önce şu şey yaptığımız.
Ona iki defa vurdum.
Nereden vuruyor?
Soktu bir tanesi. Ha o bir. Burada iki bak.
Marked a location. Marked a location.
A V M ile kaç kere vurdum ona ya. Bir tane daha mı var orada? Abi birisi sıkıyor ba ben göremiyorum öbürünü.
İki kişi var. Bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Tam o işaretlediğim yerde. Ha bak çıktı.
Marked a location.
Çıktı.
Ben orayı göremiyorum ki. Heh, gördüm.
Zaten burada.
Onlar da üç kişi. üçe üç kaldık ya.
Aynen.
Yesin. Ama bukta kalmış. Bir tane daha vurdum.
Helal.
Kanka.
Abi bir onlar adamlar alanda farkında mısınız?
Ha?
Adamlar alanda biz.
Ama avantaj bizde.
Avantaj bizde de alan alan gelse gelince avantaj bizde olsa ne olacak?
Aha.
Hadi. Lan öldün mü?
Öldüm.
Ne oradan mı sıktı öldürdü seni?
Aynen. Hem de o sarılı öldürdü yani.
Hmm.
Kaç kere vurdum abi ben o sarılıya. Kil-
Ben de üç dört defa vurdum. iki defa bayılttım, ölmedi yani. Şimdi bak şeyde görürsün.
Kiliseye geliyor.
Sağdan mı? Aha Cem tam önünde.
Ben gördüm de. Bir bomba olaydı var ya.
Yetişmez ki.
Geliyor. Gel sen sağdakilere baksana ya.
Alan geliyor abi ya. Bizim buradan çıkmamız lazım. Cem bir saniye Cem.
Ya. Ha iki kişi orada mı? Yanımda da var. Geldi öldüm ben.
Güzeldi.
Bu. Aynen.
Bebe nasıl vurdu la? Bu bebeği ben.
Ya bunlar nasıl bir tane? Aynen ya.
Çok güzeldi. Bebeği kaç kere vurdum bilmiyorum ya.
Bak.